Yeni bir haftaya başlarken herkese merhaba. Bu hafta yine her pazar olduğu gibi sizlerle önemli gelişmeleri, teknik verileri paylaşacağım. Borsa İstanbul'da referans endeksimiz XU100 geçtiğimiz haftayı 9549 seviyesinde kapattı. Ana desteklerimiz 9345, 264. Ana direncimiz ise 9670. Yani destek seviyemiz buradaki mavi bölgeyle işaretli. Fiyat hareketi beklediğim yönde güzel seyrediyor. Özellikle son gelen verilerden ve faiz kararı sonrası gelen alt metinlerden sonra. 3 Aralık tarihinde Kasım ayının enflasyon verisi açıklanacak. Burada kırmızı çizgiyle işaretledim. Bu tarihe kadar BIST 100'ün buradaki sarı kutuya temas almasını görebiliriz. Yani o veriye kadar en azından piyasalar birazcık daha pozitif seyredebilir. 3 Aralık'ta gelecek bu Kasım ayı enflasyon verisi Aralık'ta faiz indirecek mi Merkez Bankası? Bunun net göstergesi olacak. Bu yüzden yakından takip etmemiz gereken en önemli veri şu anda 3 Aralık'ta gelecek Kasım enflasyonu. Bank of America'nın geçen hafta en çok alım yaptığı hisse senetlerini sıraladım sizin için. İlk 5 hisse bu şekilde. Genellikle ağırlıklı olarak bankacılık tarafında yukarı yönlü pozisyon aldığını görüyoruz Bank of America'nın. Bu da faiz indirimlerini aslında göz kırpıyor. Yani BofA'nın beklentisi en azından bu yönde şimdilik. Haftanın enlerine baktığımızda Koza %17'ye yakın güzel bir performans sergilemiş. Hemen arkasından Siven, Akbank, Hektaş ve Gübre fabrikaları geliyor. Burada Hektaş ve Gübre fabrikaları beni birazcık şaşırttı açıkçası. Özellikle Hektaş uzun zamandır çok güzel bir performans göstermiyor. Düşen tarafta ise Adel, Reedr, Pegasus, Ankara Sigorta ve Ford Otomotiv var. Ford Otomotiv temettü ve bölünme kararıyla beraber birazcık negatif performans sergiledi. Ancak yakın zamanda toparlayacaktır diye umut ediyorum. Öte yandan Reedr yatırımcısı birazcık zor zamanlar geçiriyor. Umarım aramızda tepeden Reedr alan yoktur. Çünkü son zamanlarda çok sert düşüşler yaşadı. Adel hakkında da bilgim yok ama o da birkaç haftada çok güzel ayrışmıyor gibi hatırlıyorum. Haftanın önemli gelişmelerine geldiğimizde 25 Kasım'da Aselsan ve SDTR temettü dağıtımı gerçekleştirecek. Türkiye kapasite kullanımı açıklanacak. 26 Kasım'da Amerika yeni konut satışları, yani sıfır ev satışları diyebiliriz buna. Tüketici güveni ve FOMC, yani bizim para politikası kurulunun düşünebilirsiniz. Onun tutanakları yayınlanacak. 27 Kasım'da ABD gayri safi yurt içi hasıla, ABD işsizlik haklarından yararlanma, yine ABD çekirdek tüketim giderleri ve petrol stokları var. Yani gördüğünüz üzere daha çok Amerika tarafı bu hafta ağır basıyor. Almanya TÜFE gelecek 28 Kasım'da. Bizim özellikle Avrupa'yla iş yapan şirketlerimiz çoğunlukta olduğu için bu Avrupa Birliği'nden gelen veriler bizim için önemli oluyor. 29 Kasım'da IN DCTTR temettü dağıtımı gerçekleştirecek. Türkiye gayri safi yurt içi hasıla ve Avrupa Birliği TÜFE verileri açıklanacak. Bakın 29 Kasım'daki veriler önemli. Yine 27 Kasım'da da işsizlik hakları, biliyorsunuz Fed'in faiz indiriminde ön planda tuttuğu verilerden bir tanesi. O da bizim için önemli verilerden bir tanesi olacak. Bu 27 Kasım ve 29 Kasım yakından takip edeceğiz. Yine her zaman olduğu gibi bu verilerin analizini sizlerle Instagram'da yayın kanalında paylaşıyor olacağım. Bu hafta haber akışı birazcık zayıf diyebiliriz. Herkese iyi ve sağlıklı haftalar dilerim. Bol kazançlarınız olsun. Görüşmek üzere.